Annem babam benim Amerika'da okumaya gidiyorlar. Ben orada doğumluyum, Amerika doğumluyum. 6 yaşımda, 7 yaşımda geliyorum Türkiye'ye. Türkçe konuşmayı bilmiyormuşum. O yüzden hala mesela bazı insanlar yorum yapıyor. Çok İngilizce kelime kullanıyorsun ama benim aslında ikinci dilim Türkçe <laughs> baktığın zaman. Öyle şöyle bir şansım oluyor. Tabii Amerika'da doğunca bilgisayarım vardı. Yani 4 yaşında, 5 yaşında, 3 yaşında bilgisayarım vardı ve çok erken yaşta bilgisayar kodlamayı öğrendim. Ya onlarca bir 10-15 yaşıma geldiğinde oyun yazmışlığım vardı. Bir sürü bilgisayar dili biliyordum. O yüzden hep bilgisayarın içindeydim. İlk işimde Türkiye'de lisedeyken, lise 3'teyken cepdükkan.com diye bir e-ticaret sitesi yapmıştık. Orada tabii iki tane çocuksun, 17 yaşındasın, daha üniversiteye gitmiyorsun. Biz kapı kapı, o zaman da ikinci el telefon satışı yapalım demiştik. Nokia 3310'lar vardı. Kapı kapı bir şeye gittik. 6 yoldan başlamıştık. Bütün Kadıköy'deki telefonculara gidiyorduk. Biz sizin telefonlarınızı internetten satmak istiyoruz diye. Herkes dalga geçiyordu bizle. İnternetten telefon mu satılır diye. En sonunda da birisine gitmiştik. Ya dedi, ben bu işe yatırım yapmak istiyorum dedi. Nedir size lazım olan para? Biz de çok çocuğuz o zaman. Dedik 50 bin dolar. Tamam dedi. %95'ini aldı adam şirketin. %90'ını 50 bin dolara. Ama baktığın zaman 99 yılında Angel Investment aslında bu yani.
Evet.
Ama %90'ını veriyorsun Türkiye <laughs> şartlarında. Üniversite sırasında da hep o işi yapmış oldum. Tabii burada şeyi de yaşadım ben aslında. Onu da herkese söylemek lazım. Yani üniversitede bilgisayar mühendisliğini okumuş olsam bile bilgisayar üniversiteden çok yazılımla ilgili bir şey öğrenmedim. Ve genel olarak hani okullarda yazılımın öğrenildiğine inanan insanlardan biri değilim. Yani genelde insanlar hobi olarak yaptıkları zaman öğreniyorlar. Ondan sonra Türkiye'de e-ticaret, o da o şirket Cep Dükkan da battı. O da şöyle oldu. Bizim patronun kardeşi ortaktı. Kumar oynuyormuş Kıbrıs'ta. O zaman daha tabii böyle profesyonel yatırım, profesyonel anonim şirketi şeklinde değildi o. O zaman da Basküda, Hepsiburada.com işin içine girmeye başladı. Biz her zaman en ucuz fiyatı satıyorduk ama. Yani bir program yazmıştık. Bütün fiyatları alıyordu. Karşılaştırıyordu. En ucuz fiyat hep bizimkiydi. O 2004 yılında kapattık biz onu. Ben de o sırada yazdığım bir e-ticaret ve muhasebe, ön muhasebe programı vardı. Onu firmalara vermeye başladım. Hep de sağlık firmalarına ilginç bir şekilde satmaya başladım. Ona da asgari ücret neyse asgari ücretin 2 katı alıyordum ayda. Seat başına, kullanıcı başına. O da böyle bir ön muhasebe, e-ticaret, fatura kesme ve şey kullanıyordu beni çok. Eczaneleri ürün satan insanlar kullanıyordu. O sektörde bir numaraydık. O sırada şeyi gördüm ben. Yani Türkiye'de bir OTC trendi başladı. Over the counter dedikleri reçetesiz ürünler diyelim buna işte. Kıl dökücü kremler, işte gözaltı morlukları, cilt, vitaminler, enerji hapları, Biz bunların e-ticaret sitesi açıp, çünkü o zaman eskiden Google'da bir tane internet sitesi açıyordun, direkt bir numara oluyordun yani. Milyonlarca ürün sattık oradan. Daha çok işte cilt besleme, onların da yurt dışına gidiyorduk. Distribütörlüğünü alıyorduk. İnternet üzerinden satışını yapıyorduk ve bunu çok bulk bir şekilde yapıyorduk. Ben o işte çok güzel, o iş hiç kimse bilmedi ama çok güzel kazançlar elde ettik biz o işle. Sonra da çocuk cep telefonu işine girdim Türkiye'de. O da gidip gelirken çocuklar için telefon gördüm. Aa, bu çok güzel bir telefon deyip onu da Türkiye'ye distribütörlüğünü aldık, satmaya başladık. E-ticaret sitesi şeklinde. O da bir miktar sattı o telefonda. Sonra da en son Türkiye'de beyazkutu.com diye bir e-ticaret sitesi yaptık. O da Hamdi Külahçıoğlu ve Serdar Çınar'la yaptık. Hamdi abi de şeydi, Harvey Nicholson var galiba şeyde, Kanyon'da. Onun genel müdürüydü. Hani lüks ürünü çok iyi biliyordu. İngiltere'de de Net-a-Porter diye bir e-ticaret sitesi vardı. Onun biz Türkiye versiyonunu yapalım. O da fena güzel gitti. Artık ben şey dedim yani hep de Amerika'ya gitmek istiyordum. Güzel fikirlerim oluyordu benim. Hani bir oldu, iki oldu, artık üçüncü dedim ki ya bütün iyi fikirlerim yüz milyonlarca dolarlık şirket haline geliyor. İşte askerliğim gelmişti, master'ım bitiyordu, 6 yıllık kız arkadaşımdan ayrılmıştım. Yeter dedim. Bir de 17 yaşımdan beri hep gece gündüz çalışıyordum yani hiç tatil falan yapmadım. Dedim bir sene dünyayı gezeyim dedim. Biraz dünyayı gezdim. Sonra da Amerika'ya geldim.
Ve Amerika macerası burada başlıyor.
<laughs> Amerika'ya geldiğimde 5000 dolar param vardı ama. Yani o da yani hep öyle diyorum. Eren Bali'nin de öyledir. Amerika'ya gelip bir girişim yapmış çoğu insanın, Aykut'ta falan da öyle. Yani bayağı hiç parasız geliyor adamlar. Diyorum ya Amerika'ya geldiğinde mesela bazı insanlar soruyor işte bizim böyle böyle şirketimiz var ya zaten çok param varsa iyi bir şey değil yani. Çünkü Steve Jobs'ın dediği var ya, stay hungry, stay foolish, yani aç kal, aptal kal. Çok doğru bir tespit yani. <laughs> Aç ayı oynamaz. <laughs> Yani ve orada da öyle bir başladı Silikon Vadisi macerası.
Nasıl başladı peki?
Şimdi Silikon Vadisi'ne gelince tabii çok hata yapıyor insan, bilmiyorsun doğal olarak neyin tutacağını, neyin tutmayacağını. Biz Türkler biliyorsun sinema işini çok seviyoruz biz. Biz film işini seviyoruz. Sinemera var mesela Türkiye'de, değil mi?
Sinemia mı?
Sinemia, Rıfat.
O kapandı.
Kapandı ama işte seviyoruz biz yani sinema işi. Mubi var, film işi ünlü. Ben de çok seviyorum Hollywood film tanıtımları vesaire. Dedim ki film yani 5-6 fikrim vardı. Bir tanesi aslında kredi kartları ile ilgiliydi. Square gibi bir şey düşünüyordum aslında. Telefona parça takacaksın, kredi kartı. Geç onu <laughs> yapsaydım ama. Movie Lala diye bir film startup'ı fikrimiz oldu. Onun fikri de şuradan geliyordu. Film stüdyoları çok para harcıyor reklama. Yani hatta bir film mesela 200-300 milyon dolarlık bir filmin 150 milyon doları şeye gidiyor, reklama gidiyor. Ve stüdyolar Çok ilginç bir şey. Sen film izliyorsan düzenli bir şekilde o stüdyonun ürününü saatlerce kullanmış oluyorsun aslında, izlemiş oluyorsun ama ne sen stüdyoyu tanıyorsun ne stüdyo seni tanıyor. Yani burada korkunç bir CRM kopukluğu var. Biz bunun üzerine gidiyorduk. Çok iyi yatırımcılar aldık Mobilala'da. Yani manyak bir yatırımcı yani Mark Benioff vardı, milyarder. Disney'in CFO'su vardı. Jim Molišak vardı, HBO'nun dijitalinin kurucusu. Jonathan Miller var, American Online'ın eski CEO'su. Biz orada sonra şey var, en bomba adam Jim Wyatt. Bu bütün Hollywood'daki ünlülerin ajansı adam. Herkesin ama adam ilk onu kuran herif. Yani bir odasına giriyorsun, yani bütün ünlülerle fotoğrafı var adamın yani ve şey onlara imza yani mesela Tom Cruise'un ilk filminin imzasını, anlaşmasını yapmış. O adam bizim yatırımcımızdı. Orada da çünkü şey vardı yani tesadüfen herkesin bildiği, çözülmesine inandığı bir problemi çözüyorduk biz aslında orada. Ve uygulama yapmıştık. Ve o uygulamada da biz gerçekten bir startup olarak, ufak bir startup olarak neredeyse bütün Hollywood stüdyolarıyla çalıştık. Bunu nasıl çalıştık? Aslında öyle bir hep işin trick var. Mesela investorları nasıl bulduk? Hiçbir tanıdığımız yoktu değil mi? Aa, mail attık. Onlarca mail attık adamlara. Hiçbirine cevap vermediler. Bir daha mail attık. Bir daha mail attık. Bir tanıdık bulduk. LinkedIn'den herifleri targetledim ben. Reklam çıktım. Facebook'tan reklam çıktım. Şöyle diyorum ben. Biz 40, 30 kaç 33 investor'ımız vardı. Herhalde bir 200-300 investor'la konuştuk o süreç içinde. 200-300 investor'la konuşabilmek için de nereden baksan belki 10 bin tane mail attık. 10 bin insana. Böyle oluyor yani ve birkaç tanesi de yatırım yapmaya başlayınca bu social proof dedikleri Amerika'da çoğu insanın bilmediği ama en önemli şeylerden biri bu social proof'un olması lazım senin. Yani bu startup'ı yapıyorsa, ben yatırımcı olarak buna giriyorsam ve benim sözümün bir değeri varsa bu yatırımın iyi bir şey olma ihtimali olduğunu yavaş yavaş kanıtlıyor. Bu Silikon Vadisi'nin en alt yapısında, en alt düzeyinde en temel bilinmeyen ama olması gereken şey bu sosyal kredi. Sen iyi bir üniversite mezunuysan doğal olarak sosyal kredin yüksek. Bu kadar basit. Orada bir akseleratöre katıldıysan sosyal kredin yüksek. Ve o da onu arttırıyor. Biz Mobilala'da çok hızlı bir şekilde bu sosyal krediyi oluşturabildik. O da işte binlerce mesaj, onlarca insanla görüşme. Tabii fikir de biraz güzel ama Silikon Vadisi Hollywood yatırımlarını sevmiyor. Ben bunu bilmiyordum. Yani diyordum ki ya çok büyük bir pazar ve Silikon Vadisi'nin buna çomak sokabileceğine inanıyordum. O yüzden de Angel Investor toparlayabilmiştik ama şey toparlayamadık. Daha sonra deep pocket dedikleri derin cebi, derin çok fazla parası olan risk sermayesinden para alamamıştık. Ama çok fazla stüdyoyla çalıştık. Birkaç tane patentimiz oldu. İşin sonunda onu satabildik. 2.3 milyon dolar raise ettik. Ve onu Gfycat diye bir firmaya daha sonra sattık biz. Ama bütün stüdyolarla çalıştık. Benim zaten hayalim oydu yani. Los Angeles'a gideyim. Daha önce hiç gitmemiştim Los Angeles'a. Los Angeles'a gideyim, stüdyolarla çalışayım. Mesela La La Land filmiyle çalıştık. Guardian of Galaxy filmiyle çalıştık. Terminator filmiyle çalıştık. Çok müthiş filmlerle çalıştık. Yani bir Türk başarısıdır o ya. Gerçekten. Mesela Hollywood'un en innovative firmalarından biri seçildik. Çok fazla şey yaptık Movilala'da. 4 yıl uğraştık ona. Biraz fazla oldu. 4 yıl fazla sürdü ama 4 yıl uğraştık.
Yaklaşık 8 tane startup kurduğunu biliyorum.
Tabii 4 tane Türkiye'de. Movilala, Mojilala oldu ondan sonra. Leo ve Remote oldu. 8'ini hala öğrenemedim ama <laughs> yani. 8 startup'la hala öğrenemeyen Türk girişimci değiliz. Şimdi yeni yeni öğrenmeye başladım ya.
Ne kadar para yakmışsındır?
Heh, yakmak güzel. Burn rate. Bugüne kadar 5 milyon dolar yakmışımdır. Çok net yani. Kazan bir de bu şey yani yatırımcıdan gelen 5 milyon dolar. Bir de kazanılan bir 5 milyon dolar vardır. 10 milyon dolar yakmışımdır <laughs> yani bugüne kadar baktığımızda.
Nasıl yaktın peki bu kadar parayı?
Abi zor oluyor ya.
Hani zor oluyor mu?
Yok, zor olmuyor. Çok hızlı gidiyor. Ya şimdi tabii Silikon Vadisi biraz pahalı bir yer. Yani Türkiye'nin 5 katı bir de dolar aslında. Tamam. Bir de bizim Silikon Vadisi'nde şöyle bir şeyimiz var genellikle. Biraz bu değişti son 2 senede ama kar etmeyen şirket kurmak normal bir şey yani. Tamam mı? O yüzden de para kazanmaya öncelikten ziyade büyümeye öncelik veriyorsun Silikon Vadisi'nde. İşte o yüzden görüyorsun Uber adamlar 3 milyar dolar para yakıyorlar yani her dönem, değil mi? Yani ayda 1 milyar dolar para yakıyor adamlar. Büyümek için yani biraz karlı olmak Silikon Vadisi'nde çok iyi bir şey de değil çoğu işte. Çünkü karlı olduğun anda investor kafada hesap yapabiliyor. Hayal satamamaya başlıyorsun karlı olduğun zaman. Çünkü diyor ki investor, sen ne kadar para kazanıyorsun? Ayda, senede milyon dolar diyelim. İşte ayda milyon dolar olması için 120 bin dolar kazanman lazım. Ne yaklaşık işte daha fazla 90 bin dolar diyelim pardon. 90 bin dolar kazanıyorsan yani investor hesap yapıyor. Kaç müşterisi var? Bunun 5 müşterisi var. Kaç müşteriye çıkabilir? 20. Bu milyar dolarlık şirket değil diyor. Yani para kazandığın anda hayali satman çok zorlaşıyor.
Bu çok değişik bakış açısı.
Değişik bir bakış açısı.
Ama bu tabii şey işlerde, tüketiciye yönelik işlerde. Yani siz bir app yapıyorsunuz, mobil app yapıyorsunuz ayrı. Ama diyelim üyelik sistemi olan subscription based bir şey yapıyorsanız o ayrı. Software as a service yapıyorsanız startup'tan startup'a ya da işten işte bir iş yapıyorsan orada tabii ciro önemli oluyor. Ama son tüketiciye olan mobil uygulamalarda Facebook mesela borsaya açıldığında bile para kazanmıyordu adamlar. Zarardı yani. Uber zarar ediyor, Lyft zarar ediyor. Snapchat çok uzun süre zarar etti. Yani Silikon Vadisi'nde şöyle bir çok fazla yapılmış, borsaya açılan çoğu şirket, teknoloji şirketi zararla açıyorlar. Ama bu zarar şu demek değil. Adam hiç para kazanamıyor değil. Para kazanıyor ama yaktığı para, çok doğru söyledin. Yaktığı para harcadığı paranın çok üstünde oluyor.
Zaten yatırımcılar da parayı sana yak diye veriyorlar.
Yak diye veriyor tabii. Olabildiği kadar hızlı harca. Yani biz bir gün bir çok iyi bir yatırımcımız var. Milyar dolarlık bir aile, Milken Family. Onlarla görüşüyorduk. Dedik işte biz hani Türk olduğumu da biliyor. Biraz böyle hani risk almak istemiyoruz. Hani 1,5 sene runway'imiz olsun. Yani 1,5 sene yaşayabilecek şeyimiz olsun diyor. Niye öyle yapıyorsunuz ki? 6 ayda yakın parayı diyor yani. Orada biraz öyle. Çünkü hızlı büyümek çok daha önemli.
Çok kültür farklılıkları var değil mi bu para harcama ya da para yakma konusunda, yani Türk melek yatırımcısı ile bir Amerikalı Silikon Vadisi'nin melek yatırımcısı arasında gerçekten 180 derece fark var değil mi?
Yani 180 derece fark deyince sanki bir fark, bir şey, bir benzerlik vardı, onun tersi gibiydi. Hiç alakası yok. Hiç alakası. Türk yatırımcı ile Amerikalı yatırımcı arasında, oranın kültürü arasında neredeyse
Başka dünyalar.
başka dünyalar.
Yani fark değil, başka dünyalar.
Bambaşka dünyalar. Çünkü kültürleri de farklı çalışıyor. Şimdi orada insanlar bir kere bizde asla olmayan uzun vadeli düşünebiliyorlar. Uzun vadeli düşünemez buradaki yatırımcı da ya da şey. Hemen kısa vadeli düşünmek zorunda. Ha, Amerika'da kısa vadeli düşünen yatırımcı var mı? Tabii ki var. Ama çoğu insan şeyi biliyor. Çünkü biz bir de faiz kültüründen gelen insanlarız. Şimdi faiz kültürü olmayan bir yerde, faizlerin çok düşük olduğu yerde bir insanın para kazanabileceği yegane şey yatırım yapmaktır. Tamam mı? Şimdi Amerika'da şöyle bir şey yok. Mesela ben yatırımcılarım var. Yüz milyonlarca dolar parası var adamın ya. Adama faize koy desen güler herif sana yani. Çünkü faiz hiçbir zaman para kazanma şekli değil Amerika'da. O zaman da senin paran varsa yapabileceğin tek şey ev alıyor, real estate yatırımı, emlak yatırımı. Emlak yatırımı bitiyor, borsa yatırımına başlıyor. Borsa yatırımı bitiyor, risk yatırımı başlıyor. Şimdi bir de orada o kadar büyük finans güçleri var ki. Mesela hocaların Kaliforniya'da hocalar için Emeklilik fonu var. Hoca emeklilik fonu 1 trilyon dolar abi. Hoca emeklilik fonu Amerika'da 1 trilyon dolar. Şimdi bu adam ne yapacak bu parasını? Sepet yapıyor zaten, değil mi? Risk sepeti yapıyor. O adam diyor ki %3'ünü Silikon Vadisi'ne yatırayım. Abi 300 milyon dolar, şey 3 milyar dolar, yok 30 milyar dolar para ya. 1 trilyon doların %3'ü 30 milyar dolar. Yani bir fondan Silikon Vadisi'ne akan para 30 milyar dolar zaten. Ve bunun gibi onlarca fon var memlekette. Şimdi paranın çok olduğu yerde, faizin sıfır olduğu yerde adamlar acayip risk alabiliyorlar. Ve çoğu investor bunu zevk için yapıyor, iş için yapmıyor. Parasını katlayabildiği yerde sadece startup olmuş adamın. Yani mesela bizim bir investorımız vardı Leo Ayar'da. Adam Uber'ın ilk investorı. 33 bin kat para kazanmış. Dünya tarihinde bu kadar çok para kazanabileceğin herhalde başka bir şey yok. O zaman ne oluyor? Bu adam 200 tane investment yapıyor. 199'unda batır. Bir tanesi zaten başarılı olsa o parasının hepsini çıkarıyor. Şimdi bu modelde olduğu için adamlar şunu beklemiyor. 3 tane firmaya yatırım, biri dönsün diye bakmıyor. En başarılısı bile 20'de 1, 30'da 1. O yüzden 30 firmaya yatırım yapayım diyor. 100 firmaya yatırım yapayım diyor. 3 tanesi döner diyor zaten. Şimdi bunu diyebilmek için gerçekten bayağı uzun vadeli düşünebilip bayağı çok fazla risk alabiliyor olman lazım. Ve insanlar orada diğer ilginç bir şey, çok yanılıp çok hata yapıp bir şey öğrenmeye çalışıyorlar. Bizde çok hata yapabileceğin imkan da yok. Şimdi orada ne oluyor? Adam 100 tane investment yapıyor. Diyor ki ben bunların 90'ında hata yaptım. Çünkü şundan dolayı diyor. O zaman o 91.'yi, 92.'yi, 93. de onları yapmamaya başlıyor. Yani bir tez geliştiriyor aslında. Oradaki çoğu insan tez, thesis driven deniyor buna. Yani bir tezi oluyor. O tezinin olması için de pazarının çok büyük olması lazım. Yani orada o kocaman dev bir ekosistem o yani. Yani o yüzden oradaki investor ne burayı anlayabilir, buradaki investor'ın orayı. Burada ama çok başarılı investorlar var Silikon Vadisi'ne yatırım yapan. O yüzden yani çok farklı bir yapısı var. Yani adam senin para kazanmanı beklemiyor. Mesela benim yatırımcım var. 3 bana remote'da da yatırımı yaptı. Üçüncü yatırımı bana. Mesela ben demiştim ona yani Leo Mozilla'yı bilmiyorum, ben bırakacağım, yeni startup'a geçeceğim dedim. Ne yapıyorsan para vereyim ben sana dedi. Ya dedim fikri söylemedim ya olsun dedi. Yani Türkiye'de bu kadar kolay dünyada para verebilecek insan yok. Ama bunu verebilmesinin tek nedeni social proof. Yani o ki o adam senin o işi yapabileceğini inanıyor, başarıya inanıyor. Yani başarıyı önceden almaya çalışıyorlar. Bir de buradaki investor'ın sahip olmadığı en önemli şey exit, IPO.
Yani borsaya açılma yok. O anca bir firma onu satın alması lazım. O da çok zor oluyor. Şimdi IPO olduğu zaman ne oluyor investor? Parasının dönüşünü alabiliyor ve diyor ki yani bu adam bu yolda öğrenirse diyor ben ona yatırım yapayım. İkinci yatırım, üçüncü yatırım, dördüncü, beşinci yatırımda bu adam başarılı olacak diyor insanlar. Şimdi bunların hiçbir şey yok burada. Olamaz da zaten yani. Kültürde ve ekonomide ve ekosistemde yok böyle bir şey. Yani bu bir kısmı tabii. Bunun gibi belki bir 100 tane daha liste var yani. O da çok daha uzun bir konuşmada tek tek aslında anlatabiliriz onları.
Peki bu 8 startup'taki yaklaşık 10 milyon dolar parayı nasıl yaktın?
Daha bile fazla. <laughs> Nasıl yaptım?
Hani nereye harcadın parayı?
Abi şimdi böyle bir anda şöyle bir şey oluyor. Evet, 1 milyon dolar alsan uygulamaya bakıyorsun. Bu uygulama 1 milyon dolar yapılır mı? Ya kesinlikle yapılır diyorsun. Dışarıdan sonradan baktığında. Şimdi benim yaptığım bütün işlerde çoğu işi dünyada ilk kez yapıyorsun. Bizim neredeyse bütün işlerimiz dünyada ilk kez. Dünyanın ilk sosyal movie film network'ünü kurduk. Dünyanın en büyük sticker kütüphanesini kurduk. Leo'da dünyanın ilk neredeyse augmented reality, artırılmış gerçeklik uygulaması yaptı. Apple onlarca kere feature etti. Remote'da neredeyse dünyanın ilk kez uluslararası ödeme sistemini yapıyorsun. Yani ilklerden birisin. Öyle olunca bir de benim Amerika'da iyi bir mühendis network'üm yok. Orada iyi bir okulu bitirmedim ben. O zaman da ne oluyor? Sen doğal olarak junior mühendis alıyorsun. Türkiye'den insan buluyorsun. Amerika'da insan kolay kolay bulamıyorsun. O yüzden normalde bir şey 2 yıl süreceğine, 1 yıl süreceğine 3 yıl ve daha fazla insanla sürüyor. Yani paranın en büyük kısmı bizim şeyimiz yok ya. Bu şimdi çok komik bir şey söyleyeyim. Bu startupların neredeyse hiçbirinde ben bir maaş almamışımdır yani. Çok ufaktır aldığım maaşlar yani. O paranın çoğu mühendise gidiyor, ekibe gidiyor, tanıtıma gidiyor ve diğer ufak tefek ıvır zıvırlara gidiyor. Ama en büyük harcama ekibe gidiyor. Şimdi şöyle düşün, bir 15 kişilik bir ekip 2000 dolar para bile versen 25 bin dolar ediyor ayda. Bunun üzerine bizim bir de ofislerimiz yok bu arada. Ofis masrafı sıfır. Şimdi bizim en güzel şeylerimizden biri Silikon Vadisi firmalarının en güzel özelliği ofis masrafımız yok. Ofiste çaycımız yok mesela. Ofisimiz yok ya. Ya baktığınızda biz gerçekten hiç ofisim olmadı benim yani. Yani aslında para çok güzel, doğru bir şekilde harcanıyor baktığın zaman. Ama rakipler ve çok akıllı şey ürün, tüketici ürünü yapmak çok zor bir şey. Son tüketici. Çünkü o müşteriyi almanın reklam maliyetleri de çok fazla oluyor. Adam ürüne giriyor. Üründe bir şey mesela biz Mobile'da hiçbir şey satmıyorduk. Sticker'ları herkes bedavaya kullanmak istiyor. Sticker'ları satamıyorsun. Şimdi Leo'da biraz üyelik sistemi yaptık. Leo'da çok cash pozitife doğru gidiyor ama İlk defa ben remote'da bir şey yapıyorum. Bir servis kullanmak istiyorsan parayla üye oluyorsun yani. Çok ayrı bir dünya. O yüzden de paranın en çoğu, şimdi düşündüğünüz zaman şöyle bir gariplik yok. Ben kaç yıldan beri yapıyorum yazılım işini? 15 yıl desek. Tamam mı? 15 yıl. Hadi 10 yılda 10 milyonda senede 1 milyon yakmışım. Böl onu 12'ye 80 bin dolar. Biraz fazla oldu. Biraz daha uzundur. 15 dolar, 50 bin dolar desen. Genelde bir de bir anda 50 bin dolar olmuyor. Ekip büyüyor vesaire. Reklam oluyor yani, yanıyor paraya. Silikon Vadisi çok pahalı bir yer.
Peki bu 8 startup ve 10 milyon dolar para sana ne öğretti?
Uf, çok derin bir soru ya. Bak derin nefes aldım. Bence yani gün içinde çok şey yapıyorsam hepsini hatalı yapıyorum bence yani. Hiçbirini doğru yapmıyorum yani. Çünkü şimdi bir temel bir şey var insanların belki çoğu zaman atladığı. Startup ne demek? Ne demek startup? İş demek değil. Startup eşittir growth. Bu ilk cümle. Yani startup eşittir büyüme. Hızlı büyüyen şirket demektir abi startup. Sen hızlı büyümüyorsan ve Paul Graham var. Y Combinator diye bir komitenin kurucusu ve yatırım aracının kurucusu. Bu diyor ki sen haftada %7 büyümüyorsan, haftada %7 demek her ay iki katına çıkmak demek. Senede firmalar, Silikon Vadisi'nde iyi firmalar senede %50, %60, bazen %100 büyüyorlar. Ve bunu istikrarlı 10 sene boyunca yapabildiğin zaman başladığın noktayla şu anki nokta arasında uçurum var. Yani startup'ta senden beklenen şey her hafta %5, %5 büyüyorsan eh yani. %20 büyümen lazım. %20 büyümek için de yaptığın şeyi ilk defa yapıyorsan ve ekosistemde onu yardım edebilecek daha önceden yapmış insanlara ulaşamıyorsan %99 hata yapmak zorundasın zaten. Biz %99 hata yapıyoruz bence. Yani ne kadar akıllı olsak, ne kadar uğraşsak, ne kadar çalışsak muhtemelen 10 kararımızdan 9'u yanlış. Ama neye göre yanlış? %20 büyüyor musun her hafta? %5 büyüyor musun? %10 büyüyor musun? Tabii ki şirketlerin hepsi büyüyor. Milyonlarca kullanıcı, bizim sticker uygulamamız 300 milyon şey geliyor, istek geliyor her ay. Ama yeterli değil ki investor gözünde. Sen onu 500 milyona çıkarabiliyor musun? Tam 300 milyona gelen bir şeyi 500 milyona nasıl çıkaracaksın yani? Ne kadar zor bir şey yani. Yani hani o yüzden zaten o yüzden startuplar çok değerli oluyorlar baktığın zaman. Yani müthiş bir şey başarılıyor çünkü. Ama o başarmanın maddi, manevi, psikolojik, ruhsal harcanan kaynaklar korkunç düzeyde olmak zorunda yani. Sırf para da değil yani. Stresi yeter <laughs> adamın zaten yani.